Arkadaşlar, bugün sizlere Xbox 360 kolu için şarj kablosu ve şarj kitini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu Xbox şarj kiti, şarj kiti diyorum, affedersiniz, şarj kablosu ve bu da şarj kiti. Şarj kitinin şu özelliği, gördüğünüz gibi pilsiz. Evet. Bunu Xbox'ınızın üstünde yer var. Oraya takıyorsunuz. Ve bu pilsiz şarj kitini de şarj ediyorsunuz. Evet. Xbox'ımızın kolu burada. Hatta tam oturuyor şarj kiti buna. Öbürküler gibi değil. Ve çalışıyor. Niye çalıştırdık? Neyse, çıkaralım. Şimdi takıldığı yeri göstereyim. Şurası, görüyor musunuz? Karanlık gözükmüyor. Şurada bir yerde oluyor. Ben size takayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, taktım. Böyle oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun Manyağı kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları ciddiye almıyorum. Biliyorum. Ben ilgili seri çıkıyordum. İzlemiyorsunuz. Ben de Xbox'tan çekeceğim. Capture kart mı? Öyle bir şeymiş. O cihazı da bana tarif ederseniz sevinirim. Ben de Xbox'tan size seri çekeyim. Ve tanımıyorsunuz. Başka şeyler de gelecek. İyi günler.